Amına koy.
Hindistan sokak lezzetlerine hoş geldiniz.
Şimdi bırak şimdi.
Aykan bu markayı başka yerde bulabilen varsa amına koyayım gelse bir markanın üstüne yapıyorum.
TikTok'a mı atıyorsun sen bunu?
<laughs> Yok abi ne Vallahi billahi kendim yemiyoruz.
Yemin et. İçerim oğlum bak. Rezil rüsvay olduk.
<laughs> Yemiyoruz kendim için. Bak ne diyorum, anı 2024 anılar. 2025. Bu markayı bulabilen varsa gelsin evi barkona veriyorum.
Sana bir bomba anlatayım.
Anlat abi. Eren abiyle anılar.
Eczacıbaşı var ya.
Evet.
Duydun mu?
Eczacıbaşı kim?
Holding vardı ha, ilaç sanayi.
Ha tamam.
Onun helikopteri düştüydü.
Tamam.
6-7 sene önce.
Ne oldu?
Ben de Edirne'den geliyorum. Bu kamyonette ben de.
Edirne'ye gittin mi hiç?
Çok lan pazara gidiyorum buraya her hafta.
Ben Erikli'de tatil yapıyorum hep.
O yeni iğrenç yer.
Erikli'yi biliyor musun?
Biliyorum tabii ki.
Abi sana bir şey diyeyim, orada çok ortamlarım oldu benim.
Ya yürü git şuradan, tinerci misin sen de?
Erikli'yi bilmiyor musun abi sen? Sen karış.
Bir dinle be.
He tamam.
Oradan yüklendim geliyorum. Bu Beylikdüzü'nün oralarda. Ama sabah kaç saat 9-10. Uykumda var, yatmamışım, yol geliyorum. Abi bir güm etti benim arabanın arkası.
<laughs> Helikopteri araba üstüne mi düştü?
He.
Yemin et.
Kur'an çarpsın. Abi güm etti ki. Gülme götüre. Güm etti amına koyayım. Allah Allah dedim. Öndeki arabanın yarısı yok. Ben durdum birden, benim arabanın böyle tente beyle olmuş. Yan yatmış.
Kabriyoyu sende.
La kamyonet lan.
<laughs> Tente dedik kabriyo anladım.
Böyle yan yatmış. Aşağı bir indim. Anam. Arabanın içi. Benim arabanın arkadan tazikli su geliyor. Sanki amına koyayım şey var.
<laughs> Arabanın üstünde şey var, pervane var.
Yok lan.
Ha.
Öyle bir su geliyor ki öyle böyle değil.
Nereden geliyormuş o su?
İçinde koyunlar var. Korkudan işemeye başlamışlar amına koyayım.
Yemin.
Kur'an çarpsın. 50 tane koyun. Yolu su bastı amına koyayım.
<laughs> Koyun korkudan düşer mi abi?
Ondan Oo.
<laughs>
Ondan sonra beni arkadan durduran vatandaş, öndeki adam indi, sen bana çarptın. Sen salak mısın dedim, arabanın üstü mü sana çarptı oğlum?
Amına koyayım, o nasıl bir şey abi?
Arabanın yarısı yok.
<laughs> O nasıl bir şey?
Adam dinle.
Helikoptere sana bir dünyada helikopterle kaza yapan tek insan.
Oğlum helikopteri bilmiyoruz ki helikopter olduğunu. Benim arabanın yarısı yamuldu. Arka.
Parça pinçik etti abi.
Şeylik var ya bu şeyin üstünde, rüzgarlık rüzgarlık.
Ha, ha.
Onlar böyle yan döndü resmen. Allah Allah. Ben dedim tamam ben sana vurdum, kabul.
<laughs> Bana kim vurdu amına koyayım?
Uykuluydum amına koyayım. Bana kim vurdu?
Ne diyor?
Adam da yüzüme bakıyor. Manyak mısın <laughs> dedim dayı. Bir anda da
Helikopter sana vurdu, nereye kayboldu abi?
oğlum helikopter yere çakıldı. Biz duymadık. Bize gelmiş kuyruğu vurmuş.
Ha sana şey gelmiş. Ha.
Abi Allah oradan polis, itfaiye, ambulans şudur budur. Gördünüz mü dedi. Düşenleri gördünüz mü? Lan ne düştü dayı? Neyi düştü? Gövden kıyamet mi kopuyor? Dedi helikopter düştü. Vay ananı sikeyim dedim ben.
<laughs>
Beni mi buldu? O adam da diyor ki bu sefer ben dedim abi ben gidiyorum. Baktım polis, jandarma mandarma bayağı adam var. Benim koyunların da sevki yok. Sevk kestirmedim. Kaçak geliyorum İstanbul'a. Adam diyor ki dur dur tutanak tutanak. La siktir git ne tutanak yaram koyunlar.
Bildiğin abi
Koyunları kesecekler amına koyayım. Kaçak hepsi.
Amına koyayım. Dünyada belki var ya 3-4 defa o olay yaşanmış, birisi senin başına gelmiş abi ya.
En şanslısı benim dünyada.
Hava aracıyla yerdeki karayol aracı çarpışması.
Sene kaç? Sene 2000, 2000 kaç? 2003, 2004'ler sene. O, dinle.
Ya abi 2003'te senin 10 yaşın vardı amına koyayım. Ne 2003'ü?
Dinle lan.
Ha.
2003-2004 Şişli Etfal Hastanesi var ya.
Evet. <laughs> Devlet hastanesi.
Ha, eskisi.
Ya sen niye uğraştın o kadar ya? At kendi kendine hazır olacak ya.
Dinle. Ve orada benim bu ayağımda şey brusella oldum ben. Hayvan brusellası bulaştı bana.
Brusella ne?
Bu sütten bulaşan bir hastalık.
Evet.
Yürüyemiyorum. Tekerlekli sandalyeyle. Beni götürdüler hastaneye. İşte yattım mattım. Başka hastaneden oraya sevk ettiler. Gittim. Dediler o da boşalsın gelecek içeri.
Evet.
Abi bir yağmur yağıyor, sel gidiyor dışarıda. Ananı avradını sikeyim, ben tekerlekli sandalyeyim. Bir böyle deprem olur gibi oldu amına koyayım.
<laughs> Drift. <laughs> Şey hayatı.
Rüzgar binayı salladı. Herkes kaçtı amına koyayım.
Lastiği de lastiği de çeviriyorsun.
Babam dahi kaçtı. Dinle, babam dahi kaçtı. Koca yemekhanede bir tek ben var amına koyayım. Tavan güm üstten aşağı. Bu alçıban malçıban.
<laughs> Kafana sen.
İçeride bir tek ben amına koyayım. Allah kulu yok. Kur'an çarpsın. Vay ananı avradını sikeyim ya.
Nasıl abi sen tekerlekli sandalye hastanenin tavanı mı üstüne çöktü?
Ha, kaçamadım.
Nasıl abi sen artık abartıyorsun.
Allah çarpsın. An nimet Kur'an çarpsın.
Ne oldu abi? <laughs> Yolda yürüyorsun, sana helikopter çarpıyor. Hastanedesin, hastaneye tavan çöküyor. Nesin abi sen? Dabbe misin? Cin misin?
Bende bir hastalık var. Anam avradım olsun. İsteyen araştırsın. At internet amına koyayım. Sadece Türklerde bulunan bu dizlerimde.
<laughs> Ne hastalığı?
Ne lan? Eklem romatizması da hemoroid gibi değişik bir adı var. Adını bileceğim.
Abi hemoroid götte olur.
Tamam mı? H ile başlayan bir ad işte.
Ne oluyor? Bacaklarını ağrıyor. Türk müsün?
İltihap var. Yok, sadece Türklerde bulunuyormuş. Türk geninde bulunan bir hastalıkmış. Anasını avradını sikeyim. Başka ırk olaydım keşke amına koyayım. Romanyalı olaydım, Çingene olaydım.
Başka ne var abi? Başka komik anılar.